Günaydın. Piyasalar açıldı. Piyasaların açılmasıyla beraber dünkü söylemiş olduğumuz senaryo gerçekleşiyor diyebiliriz. Verinin açıklandığı gün fiyat bir tepki verir, yükselir. Fakat daha sonrasında düzeltmesini yapar ve düşüş gösterirdi. Onu da yaşadık ve ertesi gün aslında gerçek fiyatlama ortaya çıkar. Çünkü fiyatlamanın pozitif olması bekleniyor. Fed'in atacağı adımlar nerede netleşti? Atacağı adımlar neredeyse netleşti. Haziran'da sabit tutma ve sene sonuna varmadan faiz indirimi. Bunların hepsini bir bir ortaya koyduğumuz zaman bugün itibariyle zaten gram altın TL'nin 1450'ye yaklaşabileceğini dünkü videomda belirtmiştim arkadaşlar. Ve şimdi de kısa bir video iletmek istedim. Şu an 1438 TL'de serbest piyasada gram altın TL'nin satışı gerçekleşiyor vaziyette. Hatta 1440 oldu videoyu çekerken, şimdi konuşurken. Ons'ta bir tepki yok. 2027 seviyelerinde fakat dolar TL'deki yükseliş gram altın TL'de yükselmesine sebep oluyor. Dolar TL'de ciddi bir ivme var. 21.270'ten dolar TL yukarı yönlü ivmesini bize gösteriyor. Sabah saatte açılışını 21.020 yapmıştı. Dün itibariyle 29.80'den kapatmıştık ve dolar TL'deki yükseliş devam edecek gibi duruyor. Şu an seçime 2 iş günü kaldı ve bu seçime 2-3 gün kala dolar TL ve euro TL'de sıçrayışlar görebiliyoruz diyebilirim. Dikkatli olmakta fayda var. Özellikle alış satışlarda makas aralığına dikkat ederek yatırımlarınızı gerçekleştirirseniz çok daha sağlıklı yatırımlar gerçekleştirmiş olursunuz. Bankalarda gram altında 150 TL'ye varan, fiziki altın satan kuyumcularda ise 20-25 TL'ye varan farklar gözetebiliyoruz. Burada özellikle neden bahsediyoruz? Çekili altın, has altın dediğimiz işçiliksiz altın tercih etmenizde fayda var diyebilirim. Özellikle alış satış rakamları sorarak minimum 3-4 kuyumcudan fiyat bilgisi alarak yatırımlarımızı gerçekleştirirsek çok daha faydalı yatırımlar yapmış oluruz. Hemen hızlıca fiyatları da bir dile getirelim. Dolar TL alış 20.89, satış 21.27, Euro 22.690 alış, 23.180 satış, Sterlin TL 26.010 alış, 26.72 satış, ons altın 2027, gram altın TL ise 1412 alış, 1439 satış diyebilirim. Piyasa 10.30'da tam manasıyla oturmuş olur. Onu da özellikle söyleyeyim. Son olarak da çeyrek altın 2200, 2300 TL'den alış, 2380'den de satışı gerçekleştiriyoruz diyebiliriz. Borsamız da birazdan açacak. Şu an saatler 10'u gösteriyor. Borsamızla alakalı da bir kısa video iletmek isteyeceğim gün içerisinde. İletmeye çalışacağım diyeyim. Şu an genel itibariyle değerli madenler tarafı ve dolar TL, euro TL, sterlin TL tarafında bu şekilde hareket ediyoruz. Herkese hayırlı günler, sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum.